Dolaşırken bir tane mağaranın içinde Shiny Geodude buldum. Bu da güzel bir şeydi çünkü ilk Shiny'miz olacaktı. Ve hızlı ve güzel bir heyecanla hemen yanına atladım ve Pokemon'umu saldırıya gönderdim ki canını azaltıp kolay bir şekilde yakalayabilelim. Ama maalesef galiba o bunu istemiyormuş. Bu üzücü ve talihsiz olaydan sonra karşıma çıkan bir tane Pokemon trainer'ına tek atıyorum. Yolda uçturu Pokemon olacak Starly'yi yakaladıktan sonra maceramız devam edip hareket ederken, ilerlerken bir şey fark ediyorum. Lavdan kaynaklı bir yangın var ve tabii ki çok iyi bir kalpli bir insan olduğum için hemen söndürmeye başlıyorum. Söndürürken bakıyorum ki fazla uğraştırıyor ve insanı yoruyor. Dedim ki burası benlik değil kardeşim deyip vazgeçip Ruhi Çenet'i izlemeye gidiyorum.